Arkadaşlar merhabalar. Siz söylemeden ben kapağı yazdım. Sütadam sevdiği kartlarla oynuyor. Ee, aslında nefret ediyorum Elektrodev'den ama hani adımız çıkmış dokuza inmez sekize. O yüzden kapağı yazmak istedim. Bugün bu desteğiyle oynuyoruz. Küreselde gerçekten bu Elektrodev destesi çok fazla kullanılıyor. Ee, iş de yapıyor aslında. Hani e, iş yapması anlamında iyi bir deste. Ancak tabii birazcık kolsuzluğu da mevcut. Toplayıcı ayna, elektrodev ayna, İşte anka kuşunu aynalama falan. Türlü kolsuzlukları içinde barındırıyor. Maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Clasher geldi. Muhtemelen İtalyan bir oyuncuyla oynuyoruz. Akdenizli bir oyuncu. Şöyle başlayalım. Elimize kasırgayı verse iyiydi. Kötü oldu böyle. Neyse, en azından madencisini harcadı. Bu arada şu an dört galibiyetteyiz sanırım. Onu da söyleyeyim. Ee, rakip bulma süresi arkadaşlar, ben yüksek kupada olduğum için e, ben de hızlı bir şekilde rakip bulmuyor. Bu yüzden de e, kesiyorum orayı. Çünkü rakip bulmak gerçekten çok uzun sürüyor. Şey de yapmak istemiyorum böyle yandan duraklatma falan. Şöyle goblinlerle falan bir alalım. Evet, kendimize vuruyoruz bombacıyla. Şöyle de yapalım. Anka'yı da atıyorum. Evet. Zehri var, madencisi var. Bunları bilelim. Şimdi bir toplayıcı daha dikelim yine. Hızlı bir şekilde dönüyor zaten destemiz. Şöyle. Evet, tamam. Bırakacağım. Ee, atıp atmamak konusunda kararsızım. Bir şey atmayacağım. Şu an atabilirim ama. Köprüden elektro devi basalım. Efsane hamle. Kule vurur umarım. Kule nasıl görmezsin onu? İnanılmazsın ya kule. Neyse, e, bizim için sorun değil arkadaşlar. İkinci elektro devi atarız. Sonuçta toplayıcımız çalıştı bir süre. O yüzden e, elektro devi yine atıyorum. Kolumuz yok arkadaşlar. Kolsuz bir deste yani, açık konuşmak gerekirse. Çok yetenek gerektirmiyor. Yani o yüzden ben çok böyle yeteneğim gerektirmiyor ama kupa kasmak istiyorum derseniz işte bu deste tam sizlik. Şöyle de at, atalım. Elektro dev al orayı. Elektro devi de bu arada iyileştirdi, iyileştiriyorum. Efsane oldu, orayı aldık. Orada iyileştirmeseydi orayı alamayabilirdik. Az can falan kalabilirdi yani. Şimdi evet, şimdi arkadan yine e, sayın devimizi atalım. Yani elektro devi sevmiyorum ama şu emojiyi seviyorum. <laughs> Yani bu emoji gerçekten güzel. Tamam, buradan bir elektro dev daha atalım. Şimdi oradan atak yapmanın derdinde o. Elektro devle savunacağız. Şöyle geriye de çekelim.
Evet, elektrodev orada hepsini halleder arkadaşlar. Sağdan elektrodev, soldan elektrodev. Yine döndü bu arada. Yine atabilirim. <laughs> Bir tane daha atalım hatta, hiç düşünmüyorum şu an. Bir tane daha spamlayalım. Şöyle buradan bir bombacı da atalım ya, onu bir alalım diyeceğim ama yok, o çıkacak. Neyse, çok da önemli değil. Ee, soldan bir elektrodev daha gidiyor zaten. Tamam, şöyle iyileştirici ruh falan. Her şeyi yapalım. Evet, her türlü bu maçı da kazandık. üç taç olur mu diyeceğim ama olmaz. Neyse, sonuç olarak e, galibiyetimizi aldık arkadaşlar. İyi oyundu diyelim. Yine en azından toksik olmayalım, ne kadar desteğimiz kötü olsa da. İtalyan oyuncuya karşı ilk kolsuz galibiyetimizi aldık. Evet, ikinci rakibimizi de bulduk. R J F iki yüz otuz dört geldi Top Gaming klanından. Bu destede böyle hani ucuz kartlar çok olduğu için sürekli toplayıcı da döndürüyorsunuz. Ayna da elimizde olsa iyi olurdu tabi. Tamam. Şu an anka kuşunu atacağım ben de. Hemen toplayıcı dikmeyelim. Bir rakibi görelim. Hem toplayıcı ile aynayı, e, aynı şeyde elimize sokarsak daha iyi olur. Belki büyü falan atarsa tekrardan aynalı toplayıcı atarız falan. Evet, elektrodev gerçekten şu komboyu en rahat savunabilecek kart arkadaşlar. Gerçekten diyorum. Hani bombacı falan atıp riske girmektense, kendimizi zorlamaktansa bas elektrodevi geç yani mantıken. Şimdi bir dakika, sen orada mezar taşını attın değil mi? E bu ne demek bizim için? Aynalı elektrodev. Bir de tersten attı. Bırakıp oradan cellat attı. Şimdi ne yapacaksın o elektrodeve? Bir de bombacıyla destekleyelim şöyle. İyileştirici ruhu da atıyorum. Elektrodevi bir de iyileştirelim orada. Atla iyileştirici ruh. İşte bu, evet. Kolumuzu kaybediyoruz. Evet, o kasırga çok bir işe yaramayacak. Ya bir de kuleye yapıştığı zaman bırakmıyor ya. Hani lanet olası bir kart gerçekten. Hani bir yandan oynuyorum ama bir yandan da üzülüyorum. Şimdi şöyle bir geliniz efendim. Şuradan bir goblinler. Tamam, yani o özelliği açman çok bir işimize, çok bir işine yaramaz yani. Biraz vurursun belki ama sonuç olarak avantajı hala bizde. Şimdi orada tam öldüğü anda şey yaparsa bir daha çıkar o. Güzel, o bir daha çıkacak. Ekstra güzel oldu bizim için. Şimdi sen onunla uğraş, biz toplayıcı dikelim. Rakip bu arada mezarlık oynuyor. İşte aynanın böyle bir avantajı var arkadaşlar. Hani biraz önce gördünüz. Ee, bu arada bakın rakip mezar taşını attığı için direkt elektrodeve atıyorum. O elektrodev gidecek kuleye yani. Direkt gidecek. Yani böyle çok net bir şekilde böyle rahat eritebileceğiniz bir kartınız yoksa, e, o elektrodev gidiyor yani kuleye. Kulübenizi de harcadınız çünkü. İşte aynanın böyle bir avantajı oluyor.
Şimdi soldan da on iki seviye elektro dev gidiyor. Sağlı sollu arkadaşlar kolsuzluğu yapmaya devam. Bu arkadaş herhalde hayatında ilk defa kullanıyor keşişi. Yani sürekli özellik basayım derdinde. Mezarlığı var. Tamam, yani çok da önemli değil açıkçası. Bir elektro dev daha atalım. Arkasından bombacı reisimiz destekliyor. Şu anda da öldü ama olsun. Şimdi arkadaşlar buradan bir elektro dev daha. Şu an taktik falan düşünmüyoruz arkadaşlar. Basıp geçiyoruz. Kasırgayı da atıyorum. Çarpsın elektro devimiz. Alır mıyız orayı da? Keşiş ittirmeseydi alabilirdik belki ama e, çok da bir problem değil. Sonuç olarak arkadaşlar e, galibiyetimizi yine aldık. Yani hiçbir şey yapmadık. Köprüden elektro dev bastık ve kazandık. Bu kadar basit. Yani bir de goleme kolsuz diyorlar. Biz golemde kule kaybediyoruz, toplayıcıyı koruyoruz, golem arkasını destekliyoruz. Bu adamlar köprüden elektro dev atıp kule alıyor. Evet, rakibimizi bulduk. Bu arkadaş Koreli. Bu yazı Kore yazısı. Çin, şey, Çin veya Japon değil. Artık biliyorum yani yazıları. Oynaya oynaya bunlarla. Bu arkadaş Koreli. Koreli ile oynuyoruz. Evet. Şimdi garip bir destesi var gibi. Mızraklı Goblin, Prenses. Acaba ne oynuyor? Cadı da varmış. <laughs> Yani bilmiyorum ne oynuyor acaba? O prensesi al orada en azından. O prensesi al. Şimdi cadıyı elektrodevle savunmayı düşünüyorum. Eyvah. Mecburen böyle savunacağız. Ya o combo ölüm kombosu arkadaşlar. Elektrodev olmadan onu savunamayız. Bombacı. Ya elektrodev hani inanılmaz bir kart ya. Hani oradaki ölüm atağını cidden savundu ya. Cadıyı da aldı neredeyse. Toplayıcımız da hayatta. Bu desteğiyle benim tek benzer yanım toplayıcının olması. Kesinlikle o yani. Başka özel benzer bir yanımız yok. Bir toplayıcı daha dikelim. Güzel. Evet. Toplayıcıları diktik. <laughs> Rakip için sıkıntılı anlar. Dev. Mega Şövalye ile dev aynı deste. Dostum Koreliler zeki olur ya. Bu nasıl deste böyle? Mega Şövalye, cadı, dev. Yani Korelisin ya. Yani Koreliler zeki adamlardır. Bu nasıl deste böyle? Şöyle bombacı falan da atalım. Evet, rakip sıkıntıya girecek gibi. Güzel yerden attı cadıyı ama o elektro dev çok vuracak. Şöyle bir şey yapacağım. O prensesi almak için. Güzel. Şimdi iki kat iksire giriyoruz. Bu bizim için tabii daha iyi. Ee, şöyle anka kuşunu falan aynalayalım. Ya da aynalamasak mı? Ya da basalım geçelim arkadaşlar elektro devi. Ne gerek var düşünmeye? Bas elektro devi bas. Düşünmeye gerek yok. Köprüden elektro dev basıyorum. Kule alıyorum.
Evet, oraya aldık. Şimdi devam edelim. Sol, şimdi sola gitme zamanı. Sola yatırım yapalım. Sağa aldık. Şimdi solda sıra. Şöyle bakın, bunu da kendimize çekiyoruz. Elektrodev hallediyor hepsini zaten. Bize gerek kalmıyor. Elektrodev hepsini <laughs> hallediyor bakın orada. Kuleye vuruyor. Mega Şövalye'ye vuruyor. Hepsini hallediyor yani. Şimdi buradan ilk elektrodevi atalım yine tanklamak için. Şöyle ardından bir goblinler. Güzel tankladı. Biraz vurabilir. Dikkatli olalım. Tamamdır. Tertemiz savunduk. Yalnız onları biz bir kendimize çekelim. Elektrodev çarp onları. Çarp onları. Harikasın. Yalnız bu arada kule-, maçı kaybedebiliriz şu an. Dikkatli olalım. Biz böyle çok maçı kazanıyor gibiyiz ama çok da şu an öyle rehavete girmemek lazım. Bizim onları almamız lazım. Şöyle elektrodevi yine atıyorum. O bu arada çıksın. Fıçıya karşı falan dikkatli olalım. Bu arada bir tanesi daha çıkacak. Çok iyi oldu. Hemen o alalım oradan. Bir tane daha anka kuşu. Evet, iyice rakip için sıkıntılı anlar şu an. Şöyle bir şey yapalım. Bombacı al onları. Ortadan bir, vur bir tane. İnanılmaz. Şöyle direkt bir tane daha atıyorum. Hiç düşünmüyorum zaten. Yani elektrodev oynayarak düşünülmez. Düşünülmeden oynanır. İyi elektrodevci düşünmeyen elektrodevcidir bence. Ve bu maçımızı da kazandık. Tertemiz. Bir de rakipte minyon sırtı varmış, şu an çıkardı. İyi oyundu diyelim ama yani böyle Korelilik olmaz. Koreliler akıllı adamlardır. Evet, rakibimizi bulduk. Kaırı geldi. Nova I Royal klanından bol şans diyelim. Fair play bir oyuncu. İyileştirici ruhla şöyle hızlıdan başlayalım. Bir toplayıcıyı çevirelim. Rakibi görelim. İskeletler ve madenci. Evet, madenciyi harcadı. E bu tabii ki bizim için toplayıcı demek. Yine bu destede mesela goblinlerin şöyle güzel bir yanı var. Toplayıcıyı koruyabiliyorsunuz madenciye karşı. Rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Şöyle bombacı reis. O ana kuleye çekilemeyebilir. Risk almayacağım. Evet. E, tamam, toplayıcımızı şu an kırdı ama rakibi görmüş olduk. O yüzden çok üzülmüyorum. Bu Remy ile destesi gibi duruyor ama bilmiyorum, o gibi sanki. Evet. Büyülü okçu falan. Bomba kulesi de vardır herhalde. Dikkatli olalım. Goblinler vurun. Güzel. Ortalı şöyle toplayıcıyı dikelim. Madenci yine gelebilir. Dikkatli olalım şöyle.
Şuradan bir tane daha bombacı. Aynalı bombacıyla tertemiz bir şekilde koruyoruz. Valkür. Valkür toplayıcıya vurdu. İnanılmaz. Bunu da başardık. Valkür'e vurdurduk arkadaşlar toplayıcıyla. Yani gerçekten bunu da yapmadık demeyiz. İksirim doldu ama bir şey atmayacağım. Çünkü hızlı bir şekilde duvar yıkıcılarla falan gelebilir. Ee, o yüzden şu an bir şey atmayacağım. Bekleme pozisyonundayım. Şöyle vurun. Güzel, ana kulemizi de açtık. Eyvah demeye başladın. Ana kulemizi açtık. Eyvah demelisin bence de. Ama yine de belli olmaz. Yani e, biz de rakibe ulaşamıyoruz aslında. Öyle bir sıkıntı var. Hani rakip bomba kulesi oynuyor. Bomba kulesi bize anti. Yalnız büyülü okçu ne vurdu ya? Arkadan arkadan. Vur bir tane ona. Şöyle yapalım. Neyse, en azından goblinler veya bir şey atmamam iyi olmuş ama çok vuracaklar, evet. Artık toplayıcıyı da koruduğumuza göre atağa çıkmamızın vakti geldi. E tabii ki durmuyoruz arkadaşlar. Buradan bir elektro dev daha spamlıyoruz. Umarım o elektro devi hasarını almaz. Hasar almaz. Evet, bir tanesi aldı. Şöyle buradan bir anka atalım. Buradan bir bombacı. <laughs> Evet, biraz garip bir şeydi ama muhtemelen zamanı oynuyor. Umarım yirmi iki saniyede gideriz. Şöyle bir tane daha elektro dev attım. Gidelim lütfen ya. on yedi saniye var. Hayır. Tamam. Alırız aslında da. Yani zamanı oynuyor arkadaşlar yani. Şuradan gerçekten kaybetmek o kadar üzüyor ki. Ya kazanabilirdik. Kazanacaktık hatta ama maalesef sonuç olarak kaybettik. Ee, ama yine de problem değil. Güzel maçlar çıkardığımızı düşünüyorum. Bu arada kaçız bilmiyorum. Hani farklı challenge'lar da denedim arkadaşlar. Hani şu anda altıyım ama hani altı değil. Ben hani onun üzerinde yirmi defa falan büyük mücadele bitirmiş biriyim. Farklı challenge'lar deneyerek falan videolar çektiğim için kaybet-, kaybediyorum yani. Troll şeyler deniyorum. Neyse, bunu da açmış olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.